Ne oldu oğlum? Neden ağlıyorsun? Şapkamı kaybettim anne. Ha, neyse şapkasız idare ederiz. Hı, tamam o zaman. Hani sen dükkana girmiştin ya, birisinin yardımcısı olmuştun. Onu görmeye gidebiliriz istiyorsan. Yay. Tabii ki de gitmek isterim. Yay yay. <laughs> Tamam o zaman gidelim. Ben yolunu unuttum anneciğim. Sen gösterir misin? Tabii anne, bu taraftan. <laughs> Tamam geliyorum. Geldik. Aa. Hmm. Seni çok özledim. <laughs> Ahmet, sen benim yardımcımdın. <laughs> Biz de burada birazcık oturacaktık. Misafir gibi yani. Burada oturacaktık biraz. Oturmaya geldik. Sizi görmeyi çok istedi. Sorduğum anda evet diye çıldırdı. <laughs> Beni çok seviyor. Ben de onu çok seviyorum zaten. <laughs> Hadi şimdi geçin. Aa, müşterimiz geldi. Ne isterdiniz? Ben şuradaki şeyi alacaktım. Ha, bakayım. Heh, onu mu? O da zaten 100 TL. Tamam şöyle vereyim. Bum bum çıkıt çıkıt. Eh, teşekkürler. O zaman ben gideyim. Bum bum çıkıt çıkıt çık. Pekala. Aa canım kardeşin mi? Aa evet. <laughs> Evet o Ahmet'in kardeşi. Aa, çok tatlısın.
Ben alayım. <laughs> Bir dakika sonra. Neyse biz artık gidelim. Gel Ahmet. Geliyorum anne. Uzun zamandır Lara ile görüşmüyorsun Ahmet. Biraz Lara ile bir yerde gezelim mi? Ama annesi de gelsin. Yey, olur anne. Tamam o zaman hadi çağıralım. Aa, birileri geldi. Çıkırt. Merhabalar. Aa, merhabalar. Sizinle gezebilir miyiz? Tabii ki de. Hadi o zaman hazırlanalım. Ahmet, seni çok özledim. Ben de seni Lara. <laughs> Hadi o zaman gidelim. Biraz oyuncakçıdan bir şey alalım. Sonra da biraz gezeriz. Eve gideriz artık. Bence de. Hadi. Yay. O zaman ben iki tane misket alacağım. Ben de iki tane misket alacağım. Bunlar kaç TL tutuyor? Bunlar mı? Bunlar 25 TL tutuyor. Tamam o zaman biz şöyle verelim. Teşekkürler. Gidebilirsiniz. Bir daha gelin. Tamam. Biraz gezince. Hadi eve gidelim. Lara ile eğlendin mi oğlum? Evet. Dırırırırı.